Evet değerli izleyicilerimiz, Karaağaç Köyü'nün tam meydanındayız. <laughs> Kameraman Murat dedi ki, Harun abi dedi, şu arkada yaşlı bir teyze var dedi. Dedi ki Harun abi dedi. Tabi Murat sadece kameranın arkasının, arkasındaki gözümüz olmuyor. Aynı zamanda çıplak gözle de sağa solu kolaçan ediyor. Abi oradan bağırdı. Ne sekseni lan dedi. O benim karı altmış beş yaş.
Tabii ya.
Senin yaş kaç?
Aynen.
Aynı mı?
Ha.
Ya yengeye seksen dedi ya.
Yine altmış, altmış yedi yaşındayız da.
altmış yedi şimdi. Niye hemen öyle reaksiyon gösterdin?
Niye öyle yaptı?
Niye bu? Bu seksen orada yaşlı biri var dedi. seksene var herhalde dedi.
E orada da cephede var ya, ben ona...
Senin hanım mı? Gel bir gidelim abi.
Ya olsun ya.
Gel gel bir gidelim bakalım ya.
<laughs>
Evet şimdi anneye doğru gidiyoruz. Annenin haberi yok. Senin için seksen yaşında dedi diyeceğim.
Kameramanlar geliyor. Güneşte kaçmış da buraya bizi çek.
Gel gel gel. Oo, evin güzelliğine bak ya. Her taraf bir çiçek. Burada da var bir çiçek.
Ha, hepsinden güzel bu çiçek değil mi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sen bunu nereden buldun ya?
Siz niye yapıyorsunuz? Niye?
Kamera bu çekim yapıyor.
Bu şimdi biz orada çekim yapıyorduk.
Ha.
Sen burada oradan biz seni gördük, tamam mı? Oradan bizim kameraman dedi ki orada dedi seksen yaşlarında bir nine var dedi. Senin eşin de bağırdı İsmet abi, dedi ki ne sekseni lan, o benim karı altmış beş yaşında dedi. İsim ne anne?
A Ayşe.
Ayşe İsmet. Kim kime aşık oldu?
<laughs> İk, İkimiz de aşık olduk birbirimize.
Ne ya? Allah'ım ya Rabbim.
Niye?
Aynı anda nasıl oluyorsunuz? Mümkün değil.
Neden?
Önce kim oldu? Mutlaka birisi önce olmuştur. Birisi önce açılmıştır.
Önce bu oldu.
Ne dedi?
<laughs> Önünden öyle konuşmak mı vardı yavrum?
Niye? Ne oldu ki?
İşte eskiden öyle konuşmak yoktu.
E nasıl oldu?
E, dön evlendi, sen bana bakın, ben sana bakayım, öyle işte.
Nasıl oldu? Sen bana bakıyorsun, ben sana bakıyorum oldu.
E, tabii, bir yenen bakıyor, bir yenen.
Düğün evine gittiğinizde.
Tabii.
Ya toplumda işte.
Bir dakika İsmet abi ya.
Ha.
Siz düğünde mi tanıştınız?
Yok ya, toplumda yani.
Ne yok bir daha söyle.
Televizyon yok, radyo yok, bir şey yok o zaman.
Tamam, hangi düğünde gördün sen Ayşe ablayı?
Her gün köyde düğün olmayacağım, her sene her, yıllarca olmayayım düğünle canım.
E o kadar kızın içinde niye Ayşe ablayı gözüne kestirdin?
<laughs> Ya valla beni güldürme Allah aşkına.
Ya cidden niye Ayşe ablayı?
Nasip nasip.
Gözün görüyor mu kız?
Gözlük var ya.
Gözlük. Gözlük var ya diyor.
Göz.
Gözlük olmasa görmüyor mu? Ciddi mi söylüyorum? Ver bakayım. Gözlüğü bir de ben takayım. Abo bayağı şey be, Ayşe abla büyük gösteriyor bu ya. Numaralı mı bu?
Tabii.
He?
Numaralı, numaralı.
Bilmiyorum ben.
Vallahi çok... Abi zaten
Benimki de numaralı. Bu normal bu.
İsmet abi zaten bulanık gözüküyordun gözüme, hepten bulanık gözüküyorsun ha.
<laughs> Efendim. Temel doktor.
Sen şimdi bu gözle bakınca yakışıklı görüyorsun değil mi onu? He? Doğru mu? Şimdi nasıl gözüküyor gözlüğü çıkartınca?
E, böyle nil oldu belli değil.
Ne oldu belli mi değil?
Allah keyfe bak.
Vallahi keyif değil mi? Bir de senin gözlüğü takın bakayım ya İsmet abi.
Buyur.
Bakayım hanginizinki daha bozuk? İsmet abi seninki nispeten iyi be.
Ya bu uzak gözlü bu.
Evet seninki nispeten iyi bak çok. Vallahi cillop gibi gözüküyorsun ha.
Ama benim bu yakın gözlüm, normal gözlüm değil.
He? Evet tamam.
Ha,
Ne örüyorsun?
ben mi?
He.
To, torunuma battaniye örüyorum.
Torunlarına battaniye örüyorsun.
Ha, bebe,
Vay. Neredeler?
Alanya'da.
Vay be.
bebek battaniyesi örüyorum.
Buradan o zaman söyle bakayım hangi torununu örüyorsun?
Sahrama, serrama.
Sahrana Serrana.
İki, ikisine de.
Benim benim kızın adı da Sare vallahi. Bak ikisinin arasında tam. Sahra, Sare, Serra.
Ha. Ha, biri serra, biri sahra.
Eyvallah. Güzel isim koymuşsunuz.
Ha, bu, bu sahramın.
İsmet abi. Şimdi dürüstçe bir soru soracağım. En son Ayşe ablama ne zaman aşkım dedin?
Her zaman.
Ne zaman? En son ne zaman dedin?
Sabahleyin dedim. <laughs>
Dedi mi?
Dirdir her gündür.
Ne der? Abi amma gülüyorlar ya. Gülmekten konuşamadık. Ne dedi en son?
Ba başı.
Ne? Ne dedi? Ne dedin İsmet abi?
Ya ne, ya böyle.
Ne dedin? Doğru söyle ya.
Ya ne diyeceğim ya?
Ne dedin?
Bak kalpte bir şey seviyorsa zaten kalp söyler her şeyi.
Tamam ama ne dedin? Sözlü olarak ne dedin?
Ne diyeceğim ben ya? <laughs> Seni seviyorum dedim. Ne diyeceğim?
Dedin mi? Adamsın ya. Eyvallah. Evet değerli dostlar.
Allah ver bak. Kamera, kamerayı da şenlendirdi.
elli yılı devirdiniz evlilikte.
Devirdik.
Eyvallah. altmışları, altmışları yetmiş, elli iki yıl.
yetmişte evlendik. yetmişte evlendik tam.
Evet. altmışları yetmişleri görün inşallah diyoruz. Bir ör bakalım o güzel öllerinle. Bu üstündekini de sen mi ördün?
Tabii.
Kendini ördün. Hadi bakalım.
Ha,
Evet görüyor musunuz? Anneanneler, babaanneler önce evlatları düşünüyor, sonra torunları düşünüyor. Serra ve Sahra'ya gördüğünüz gibi battaniye örüyor.
Sahra.
Bu güzel görüntülerle, gönülden atılan bu ilmik ilmik düğümlerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.